Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I Kerim kelime mealinde yüz kırk birinci sayfadayız. Ee, yani sekizinci cüzün ilk sayfasındayız ve bu sayfa En'am suresinin yüz on birinci ayeti kerimesiyle başlıyor. وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ يَجْهَلُونَ. وَلَوْ أَنَّنَا, velev ki gerçekten biz, nezzelna indirseydik, ileyhim onlara, el melaikete melekleri, ve kellemehum ve onlarla kelam etseydi, yani konuşsaydı, el mevta yani ölüler de, ve haşerna ve biz toplasaydık, aleyhim karşılarına, külle şeyin her şeyi, kubulen küme küme grup grup toplasaydık. Ma kanu yine de değillerdi, liyu'minu inanacak, iman edecek değillerdi. İlla dışında, en yeşâ Allah, Allah'ın dilemesi dışında. Velakinne fakat ekserahum onların ekseri çoğu, yecheluun cahillik ederler. Yani bunu bilmezler. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. yüz on ikinci ayet-i kerime. وَكَذَٰلِكَ işte böyle, böylece, cealna kıldık, likulli nebiyyin her nebiye, her peygambere, aduven düşman kıldık, şeyatine şeytanlarını, el insi vel cinni yani cin ve ins şeytanlarını, yuhi fısıldarlar, ba'duhum onlardan bazısı, kimi, ila ba'dın kimine yani birbirlerine fısıldarlar. Zuhurufe yaldızlısını, süslüsünü, el kavli sözün, gurura aldatmak için. Velev şâ'e eğer dileseydi, Rabbuke Rabbin, ma fealuhu onu yapamazlardı. Fezerhum o halde onları bırak, ve ma yefterun uydurduklarıyla baş başa bırak. Yani attıkları iftira ile, uydurdukları şeylerle baş başa bırak.
وَلِتَصْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ. yüz on üçüncü ayet-i kerime وَلِتَصْغَى ki meyletsin, tesğa, ileyhi ona, yani o yaldızlı sözlere, efidetu kalpleri, efide fuadın çoğulu, fuad ise kalp manasında. Ellezine kimselerin, la yu'minune iman etmeyen kimselerin, bil ahireti ahirete, ve liyardavhu ki ondan razı olsunlar, hoşlansınlar, ve liyaqterifu ve işlemeye devam etsinler diye böyle yaparlar. E, buradaki iktarafe sürekli yapmak, sürekli işlemek demek. Mâ hum muqterifun onlar işlemekte olduklarını, yani günahlarını. أَفَغَيْرَ اللّٰهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذ۪ي أَنْزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا وَالَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. yüz on dördüncü ayet-i kerime Efe gayrallahi Allah'tan başka, baştaki e soru için geliyor. Ee, Ebtegi arayacağım, hakemen bir hakem mi? Allah'tan başka bir hakem mi arayacağım? Ve huve ki o ellezî enzele indirmişken ileykum size el kitabe kitabı mufassale apaçık olarak, tafsilatlı olarak. Vellezîne kimseler ateynâhum kendilerine verdiğimiz kimseler, el kitabe kitap verdiğimiz kimseler, ya'lemûne bilirler ennehu gerçekten onun münezzelun indirildiğini, e, min rabbike Rabbinden, bil hakkı hak olarak, fele tekûnenne o halde sakın olma, minel mümterin şüpheye düşenlerden olma. İmtira şüpheye düşmek demek. Mümterin ise şüpheye düşenler. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. yüz on beşinci ayet-i kerime وَتَمَّتْ tamam olmuştur, tamamlanmıştır. Kelimetu kelimesi sözü, Rabbike Rabbinin, sıdıkan doğruluk bakımından ve adle ve adalet bakımından. La mübeddile onu tebdil edecek yani değiştirecek hiç kimse yoktur. Li kelimatihi onun kelimelerini, sözlerini. Ve huve o es-semi' hakkıyla işitendir, el-alim hakkıyla bilendir.
Ve in tuti' ekser men fil ardı yudilluke an sebilillah in yettebi'un illa zanne ve in hum illa yahrusun. yüz on altıncı ayet-i kerime ve in tuti' eğer itaat edersen, uyarsan, eksere çoğuna, ekserine, men fil ardı arzda bulunan kimseleri, yani yeryüzündekilerin çoğuna uyarsan, yudilluke seni dalalete düşürürler, saptırırlar. An sebilillah Allah'ın yolundan saptırırlar. İn yettebi'une onlar uymazlar. Buradaki in olumsuzluk manası veriyor. İlla zanne zandan başkasına uymazlar. Ve inhum ve onlar değiller. İlla yehrusun yalan söylemekten başka bir şey yapıyor değiller. Buradaki yehrusun saçmalamak o anlamada geliyor. Evet, onlar ancak yalan söylüyorlar, saçmalıyorlar. İnne rabbeke huve a'lemu men yadillu an sebilih ve huve a'lemu bil muhtedin. yüz on yedinci ayet-i kerime İnne rabbeke şüphesiz Rabbin huve a'lemu en iyi bilendir. Men yadillu sapan kimseleri an sebilihi yolundan ve huve a'lemu ve yine o en iyi bilendir bil muhtedin hidayete erenleri.
فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ إِنْ كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ.
yüz on sekizinci ayet-i kerime Fekulu o halde yiyin, mimma zukira zikredilmiş olanlardan yiyin. İsmullahi Allah'ın ismi, aleyhi üzerine. İn kuntum eğer iseniz, bi ayatihi onun ayetlerine, müminin iman eden kimseler iseniz. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.